Platoya ilk geldiğimde atmosferi çok huzurlu buldum. Çünkü o zaman boştu. Bir de hakikaten huzurlu bir yerdeyiz. Burada çok emek var. Onu fark ettim. Çok büyük bir hayal var. Bu hayali gerçekleştiren insanlar var. Ve insanlar gerçekten ter dökerek, hatta kan dökerek bunu gerçekleştiriyorlar. O yüzden ilk başta tebrik ederim. En başta Mehmet Bozdağ. Çünkü bir hayal kurdu, inandı, oraya gitmek istedi ve arkasından bir sürü insan onu takip etti. O yüzden herkese tek tek emekleri için, niyetleri için teşekkür ederim. Çok güzel bir ortam. Karakter zaten benim böyle içimde kullanmadığım bir adam var. Hani bu teknoloji dönemindeyiz. İşte kurallar var. Ne bileyim daha medeni gibi bizi sıkıştırıyorlar ya bazı şeylerin içine. Orada kullanamadığımız ama içimizde yatan sonuçta bir adam var ve o adamı burada kullanabiliyorsun. O bakımdan beni rehabilite ediyor aslında. <laughs> İyi geliyor. Aynı diyebilirim yani. Şimdi karakter olarak benim bir kere Uğur olarak kendimi keşfetmediğim bir sürü yerim var. Gölgede kalan taraflarım vardır ya. Ben bunları biliyorum ne olduğunu. Seyirci bilmiyor, yazar bilmiyor, yapımcı bilmiyor. <laughs> Ancak bazı şeyler yazılırsa ben o içimdekiyle onu birleştirip ortaya koyabilirim. Yoksa şu an söylenmez herhalde. O içerideki adamı dışarı çıkart. Hani uyuyordu böyle, rahattı böyle, keyfi yerindeydi. Kalk dedik hadi. <laughs> Kalk dedik. Seninle işimiz var. Onu harekete geçirdik. Hiçbir an <laughs> şaşırtmıyor çünkü o kadar böyle ben gibi olduğu için hiçbir şey şaşırmıyorum. Şunu demek isterim. Şimdi televizyon bir manipülasyon aracı. Bu ekranın bu tarafında oturuyorsanız bir şekilde manipüle olacaksınız. O yüzden ne seyrettiğinizi iyi düşünün. Çünkü ailenizle beraber seyrediyorsunuz ve seyrettiğiniz şey sizi değiştiriyor. O yüzden daha temiz şeyler, daha seçerek bazı şeyleri izlemenizi tavsiye ederim. Dediğim gibi yani manipüle olmanızı istemem. Herkese iyi seyirler. Teşekkür ederim.